Herkese merhabalar. Ultimate Team'in 67. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde 10 maçımızı yapmıştık. 9 galibiyet 1 mağlubiyet almıştık. Bu bölümde de 10 maç yapacağız. Şimdi maçlara geçelim. Evet bakalım, ilk maç çok önemli. Isınmadan girdik yine. Ya oynamak istemiyorum yani. Gerçi aslında kayıt dışı bir maç yapabilirim ama pek istemedim. Sadece tek isteğim lütfen cumartesi klasiği olmasın ya. Yani şöyle 14'e 6 bitirmeyelim yine lütfen. Ben bu kadroyla oynamadım mı? Yok, oynamadım. Güzel kadro. Laimer'i yapmış. Vitor muydu o şey? Forvet. Bilmiyorum. Diaby iyi, Gnabry iyi. Güzel kadro. Lucas çok güzel sıyrıldık. Marquinhos. Wijnaldum'muş. Wijnaldum işte be. Wijnaldum. Çok iyi. Orada o ekstra katkıyı vermesi çok iyi benim için. Abi. Çok kolay geçiyorlar. Tamam. Ah, bu da Neymar. Victor'un şuta bak ya, o yediğimiz ikinci gol neydi öyle? Uf, fena yatırdık. Şans, şans, şans be. Sonunda. Çok kötü gol ama. Hadi bitirelim. Double X attım ama İnşallah dönüşü gol olmaz. Çok kritik. Çok kritik müdahale. Yapma. Yap. Ya vur vur. Ya ben kafayı yiyeceğim. Vurmadı. Abi bu Gomez yok. Takımı sabote ediyor. Bu Gomez takımı sabote ediyor ya. Yok abi. Saçmalık ya bu. Vallahi saçmalık ya. Vurmadı ya. Vurmadı. Yazık ya. Yazık. Vurmadı. Bildiğiniz vurmadı. Uzaklaştırmaya bastım. Algılamadı. Anlamadım. Buradan yeniliriz zaten. <laughs> Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum abi, biliyorum. Ya yok oyun. Ya maçı aldı bizden, adama verdi resmen, bu kadar. Oyunun, ben hep diyorum size, oyunun bir senaryosu var ya. Yazılı bir senaryosu var. Bu maçta bu olacak diyor oyun ve bu oluyor yani. Bunun önüne geçemiyorsunuz. Bu imkansız bir şey yani.
<laughs> Yazık. Sadece şu yediğim 3. gole bakmak istiyorum. Burada ne oluyor bak. Bak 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 bak. Bak burada ne oluyor? Bak şimdi buradan geldin, tamam. Ağır çekimde bakalım. Tamam, aldım topu. Bir dakika. Aldım. Tamam. Ne oluyor burada? Burada ne oluyor? <laughs> Bu ne? Şimdi bunu oyun yaptırmıyor da kim yaptırıyor? Ne bu? Böyle bir şey var mı? Bak. Ne oluyor da burada top ayağından açılıyor? Beyazlı rakip oyuncu değmiyor. Beyazlı oyuncu değmiyor. Douglas Costa galiba. O değmiyor. Ne oluyor burada? Ben orada uzaklaştırmaya bastığım için, yuvarlığa bastığım için kayıyor. Ya bu çok saçma. Bu da beşliğinden yiyor zaten. Ya oyunda olmaması gereken her şey bir pozisyonda oluyor ya. Şaka gibi. Gelen kadroya bak. Güzel. Güzel kadro. Seedorf, Carlos Alberto, Salah, Mane, Rashford, Kevin De Bruyne. Güzel. <laughs> Al işte gole bak. Varane vurdu. Kaleciden sekti. Marquinhos'a çarptı. <laughs> Wijnaldum'a bakar mısınız ya? Bu adam manyak ya. Bir de bunun şey kartı var değil mi? Road to the Final kartı var. Çok deli ya. Aferin. Ya zaten ne bekliyorduk ki? Ne bekliyorduk zaten? Başka nasıl gol yiyeceğiz ki? Aş. Lan! Ha. Manyak orada yine vurmuyor abi. Ben kafayı yiyeceğim bugün ya. Ya algılamıyor. Hiçbir yaptığımı algılamıyor oyun ya. Neyse iyi düşündük orada ama. Güzel. Penaltı ya. Adam uçtu orada.
Evet, 5-1 kazandık. Yani ilk maçtan sonra yenmemiz iyi oldu. Vidic'i almış. Gomez, Bellerin, Mendy, Alisson var kalede. Varane'ı kullanmıyor. Garip. Pogba, Rashford. Güzel. Rashford eksik. Maximin eksik. Çok zor maç. Çok zor maç. Çok zorlanıyorum. Rakibimiz bayağı iyi. Ya biz de iyiyiz. Yani o da zorlanıyor. Bakalım bir istatistiklere. Tam beklediğim gibi bir maç. İkimizin de daha isabetli şutu yok. Vermiyoruz çünkü pozisyon vermiyoruz. Zaten verdiğimiz an o kişi iptal olacak. Çok kötü. Ay ya açılma Mendy. Abi hayır, şu anda bu da olmaz. Yeriz yeriz beyler. Yeriz abi yeriz. Ben oradan anladım daha Mendy'nin oradan açıldığında gol olacağını anladım ya. Lan. Aa! Ya. Abi ya ben niye alamıyorum bu topları? Ben niye alamıyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya bir kere de ben alayım şu topu ya. Ya bir kere ben alayım şunu ya. Kaleci bana attı abi topu ya. Ya bizi gol atacakken adam geliyor gol atıyor. Çok geç, çok geç, çok geç. Ya çok kıl payı gidiyor maçlar. Çok sinir oluyorum. Kıl payı gidiyor ya. Noels güzel bir kadro. Bruno Fernandes'i yapmış. Salah, Rashford, Son. İyi kadro. Zaten şu öndeki 3-4 oyuncu 2 milyon vardır herhalde. Bomboş. Bomboş. İyi oynadı. Evet, güzel bir gol attık. Ceza sahasına girince iyiyiz. İşte o ceza sahasına girebilmek için biraz yaratıcı oynamak lazım. Ya pas konusunda. Biraz sabretmek lazım. Oyunu hani biraz daha geriye dönüp sonra tekrar kanada, yani bayağı bir pas yapmak lazım oradaki boşluğu bulabilmek için. Rakibimizin ilk golünü de attığı gibi. Abi orada nasıl o kadar boş kalıyor ama yani ben şimdi ya o topla oynayan oyuncuyu mu tutayım, orayı mı tutayım? Ya saçma sapan ikidir orayı boş bırakıyorlar ya. İyi oynadı ya. Tutamadım. Yani defansı falan da seçmedim ama tutamadım.
Aç abi aç. Sen git Gomez ileri doğru git ki adam rahatça vursun orada. Benim hatam gol ya, benim hatam. Niye? Çünkü yanındaki adamı seçtim sandım. Onunla birlikte yukarı doğru koşuyordum. Diğerini seçmişim. Yukarı doğru koşmaya devam edince açıldı tabii adamdan. Evet, çok güzel yenildik 4-1. Her zamanki o cumartesi klasiği olacak galiba. 14'e 6 bitirirsek iyi gibi görünüyor bu gidişle. Bu gol de aynı. Ya bak ben şimdi burada kimi tutuyorum? Ben o adamı tutuyorum. Ya ne yapıyorsunuz abi? İki kişi bak orada ne yapıyorsunuz? Varane'la Gomez'e iyi bakın. Bak, ne yapıyorsunuz abi orada? <laughs> Kim neyi kovalıyorsun? Varane neredesin sen? Niye yukarıdasın Varane? Ben orada Wijnaldum'la şey yapıyorum. Stance halindeyim. Şuraya bak, Varane bir yukarı gitmiş. Bir aşağı, sonra bak çarpışıyorlar. Çarpıştıktan sonra Rashford aşağı geliyor. Bak. <laughs> Abi adam çarpışmasa gol atamayacak ya. Ya Rashford Gomez'le çarpışmasa adam gol atamayacak. Yukarı gidiyor çünkü Rashford. Şuraya bak. Ya bu kadar olmaz ya. Varane'a bak, zaten uyuyor. Güzel bir kadro. Almanya, İspanya, İngiltere. Güzel. Ay Dalglish'i yeni gördüm ben. Dalglish'i yeni gördüm. Oha. Abi yetmedi mi? Bak vallahi yetmedi mi ya? Ya tamam abi, bir bölümde bir kere olsun iki kere olsun ama her maç olmasın böyle. Ya bıktım ben, daha ne yapayım ki? Ben nasıl alayım o topu daha? Çok yoruldum ya.
Goal for the visitors.
Ya bunun Varane'la Gomez'le falan da alakası yok. Tamam Gomez ekstra çöp de. Alamıyorsun abi. Benim hatam. Benim hatam. Oğlum al. Gitti şu anda ya. Defans olayım bitti benim şu anda. Arkası bomboş zaten. Yok gerçekten defans olayım bitti ya. Ya bir şekilde bir talihsizlik oldu mu devamı hiç ardı arkası kesilmiyor. Devamı geliyor yani. Gerek benden kaynaklı gerek oyundan kaynaklı illa bir şeyler oluyor. Çok kolay goller yiyoruz. Bu da kolay bir gol mesela. Rakibimizin yememesi gerekiyordu. Wijnaldum bizim forvetlerden daha çok gol atıyor ya.
At lan. Attı be. Helal be Dembele be. Hadi. Hadi artık yenilmeyelim lütfen ya. Yenile yenile gerçekten takımın beyni yandı ya. Yine harika bir hata. Yine harika bir hata. Yine harika bir hata. Penaltı. 3-1'den maçı döndürürüz. Saçma bir hatayla gol yeriz. Son dakika saçma sapan gol yeriz. Hep gol yeriz yani. Ana temamız hep gol yemek ya. Offside. Lan oğlum sen niye offside vermiyorsun ya? Herkes uyuyor. Herkes uyuyor. Penaltı. Tabii ki penaltı. Başka ne olacak ki? Başka ne olacak ki? Sol. Oh tamam. Çok güzel. Çok güzel. İçinden de geçti. 7 oldu. Yine defansif hatalarımız zaten devam. Baksana. Adam pas veriyor. Şuta basıyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Evet. Bu maçı da kaybettik. Ah, çok güzel. Inaki Williams belalım geldi. Güzel kadro. Ansu Fati, Felix, Kapa, Inaki Williams, Mane, Wijnaldum, Gomez, Bellerin, Pop. Güzel. Güzel, orada bekledik Neymar'ın boşa çıkmasını. Oo, çok da güzel gidiyorduk ya. Atıldı mı? Yok. Nerede atılacak ki? Öyle bir şey yaparlar mı? Aa, atıldı. Varan atıldı. Lan at! Ya! Yeter! At artık. Lan yeter Pop, yeter, yeter Pop. Yetmedi mi Pop? Yetmedi mi? Ya yok. Out'a mı vurdu? Out'a vurdu. Nasıl out'a vuruyorsun? Ben anlamıyorum. Onu nasıl out'a vurmayı becerebiliyorsun ya?
Lan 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 yeter lan yeter yeter yeter. Yazık. Kaç tane pozisyon harcadık? Kaç tane? Ortaya vuruyorum, ortaya vuruyorum. Ah, çok güzel. Bence sağ atlayacak. Adam sadece sağ atlıyor şu ana kadar. Ya bu kadar niye zor oldu ya? Kaç tane pozisyon kaçırdık abi? Uzatmalı adam 10 kişi kaldığından beri kaç tane kaçırdık ya? Ya yazık, bunları nasıl değerlendiremiyoruz? Ya 2'ye 1, 3'e 1 falan yakalıyorum ya. Evet, güzel bir takım geldi. Rashford, Salah, Mane, ilerisi tehlikeli. Martial de var. Martial ile Rashford büyük bir ihtimal forvet oynayacak. Abi çok kolay geçiriyorum. Çok kolay geçiriyorum. Şuraya bak, adam her yere Kante ile koşuyor ya. Bela ya. Ve kurtulamıyorum da. Bak az önce aşağıdaydı, şimdi yine geldi. <laughs> Bela bu Kante bela. Sonra bana diyorsunuz ki yorumlarda Kapa mı Kante mi? Ah, siz karar verin. Ay senin ben. Ya hadi oradan ya. Nereye attığımı anladınız değil mi? Aşağıdaki şey Coman'a atmıştım. Sonuna kadar da doldurdum. Ne yapayım ki ben buna?
Ya biz Silver haftanın oyuncusundan gol yememiştik. Zaten ekrana bile bakmıyordum o anda. Başka bir yere bakıyordum. Çok düştük ya şey olarak. Mental olarak çok düştük. Evet, 5-0 yenildik. Yani dediğim gibi o ilk maçtan sonra son dakika yediğim golden sonra koptuk gittik ya. İkinci maç kurtardık, toparladık. Sonra zaten o iyi rakibim geldi. Bayağı bir 0-0 devam etti maç. Sonra hata yapan biz olduk. Ondan sonraki maçlarda da çok çok garip goller yedim. Olmadı. Yani nasıl başlarsanız gerçekten öyle gidiyor. O yüzden hani iyi gitmek lazım, iyi başlamak lazım. Yani bir hafta 6-4 yapıyoruz başlangıçta. Sonraki cumartesi günü 8 galibiyet 2 mağlubiyet alıyoruz. Bir hafta 9-1 başlıyoruz, 8-2 başlıyoruz, iyi başlıyoruz ilk 10 maçı. Sonra cumartesi patlıyoruz. Ben anlamadım bu işi ya. At artık şunu. Bir keresinde de ters köşeye vur ya. Bu oyun gitgide benim yaptıklarımı algılamamaya başladı. Bu çok garip. Yani size videoda göstermediğim o kadar yer var ki. Pas hataları, istediğim yere atmamalar, işte şut fake'ini algılamaması falan, o kadar çok kesit var ki. O nasıl bir gol ya? Ulan Lucas, normal karşı karşıya atamıyorsun. Gidip saçma sapan yerlerden gol atıyorsun. Kaç tane bugün böyle kaç tane bloklandı var ya, kaç tane. Adama bomboş kaleye çıkarıyorum. Kaç kere blokladı ya. Allah aşkına şunu köşeye vur artık. <laughs> At köşeye. Lan oğlum manyak mısınız siz? Nasıl manyaksınız ya? Vurmuyorlar abi. Yok, adam köşeye vurmamaya yemin etmiş. Güzel takım. Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Kante 3 orta saha oynuyor. 4-2-3-1 ya da 4-1-2-1-2 oynayacaktır. Hernandez'e Rashford forvet. Allah Allah. Takımda bir nazar mı var? Ne bu ya?
At artık. Heh. Bir tane bomboş kaleye kaçırdın zaten. Gittin direğe vurdun. Rakibimiz gayet iyi. %95 pasla oynuyor. Topa sahip olması da iyi. Biz de kötü değiliz ama %93 ile oynuyoruz. Yürü. Lan yeter, bloklanma artık lütfen ya. Ya bak kaç kere bloklandın abi. Kaç kere oldu ya. Oha, ne oldu orada? Hocam. Bu bölüm yok. Bu bölüm çok esrarengiz olaylar oluyor ya. Baskı açık kalmış. Sinclair mi? Bugün gol yediğim adamlar müthiş. Bir yere kadar iyi şey yapıyoruz, mücadele ediyoruz. Yani rakip bizden iyi değildi. Biz de ondan iyi değildik. Denk bir mücadele oldu ama olmuyor abi. Kazanan işte hep karşı taraf oluyor. Ateris e-sport diyor ama e-spor olmayabilir ama kadro tam bir e-spor kadrosu. Abi Pele'nin no. Tam diyecektim Pele'nin kıvraklığı çok iyi diye. Ya nasıl geçti? Nasıl geçti ya? Güzel. Hadi. İyi değil rakibimiz ya. Sadece iyi oyuncuları var hadi. Offside yok. Güzel. Orada bir elastik öyle iki kişiyi gönderdik. Neyse bazen Neymar onu dokunamıyor. Allah'tan bu sefer dokundu da attı pası. At. Güzel. İlk defa tutamadılar Dembele'yi. Yani aslında hani Neymar, Dembele iyi forvetler. Hani benim istediğim tip forvetler aslında ama şunu anladım. İkisi de forvet değil. Yani Neymar'ı zaten çoğu kişi kanat oynatıyor. Dembele zaten bitiricilik yok adamda. Bazen çok garip goller atıyor ama bizim şöyle esaslı iki tane bir forvetimiz yok ya. Neymar da forvet değil çünkü Neymar da kanat. Herkes kanat oynatıyor Neymar'ı.
Hani Mbappe olsa bak tamam. Böyle şey maçlarda çok yetersiz kalıyor o ikisi. Onu anladım bu hafta. Rakip bu arada e-spor falan değil yani. Baktım, ismine baktım. Galibiyetleri var görünüyor şeyde Futbiz'de ama e-spor değil. İyi maç oldu. Rakibimiz hatta daha iyi oynamış. %94 pas isabeti, %52 topa sahip olma. Ama iyi defans yaptık. Evet, 13'e 7 bitirdik. Yani kötüydü. Kötüydü yani, söylenecek bir şey yok. Önceden 14'e 6 bitirdik. Şimdi 13'e 7 bitirdik. Hem de 9-1 başlamıştık. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.